Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle biraz düzeltelim. Evet. Şimdi çok soru geliyor. Buradan yazarak cevaplamaya çalışıyorum. Ama ısrarla aynı sorular geliyor. Ya da benzer sorular geliyor. Biz de bir dönem veya bir ara söz vermiştik. İşte Cuma'dan Cuma'ya, her cuma buradan yayın yapacağız. Bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu devam edecek tabii ki ama evdeki hesap çarşıya uymadı diyelim. Çünkü ona göre işlerimiz genişledi. İşte bir yazıhane son videoyu attık YouTube'da. Küçük bir tamircinin içerisinde bizim tamircimiz var meşhur biliyorsunuz. Geç abi burada hiç olmazsa yanımızda ol şeklinde bir durum oldu. Üyeler de geliyor Face sayfamızdan, dediğim gibi Face'te de sayfamızı artık öğrenmişsiniz herhalde. Sadece Ford Escort satışı diye. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Konuya girmeden önce çok uzun bir video olmayacak bu. Artık sorulara kısa kısa bilgilendirme videoları çekeceğiz mecburen. Durum onu gösteriyor. Çünkü yazmaktan bıktım. Şimdi sadece Ford Escort satışı adı altında rakam sayı her neyse bizim için önemli değil. 8300 kişiye civarında bir üyemiz var. Atılanlar hariç. Böyle bir hastalığım var benim. Yani sayfa ciddiyetine, kurallarına, kuramlarına uymayan insanları sayfadan arkadaşlarla beraber karar vermiyoruz ama arkadaşlar adına ben atıyorum. Böylece sayfamız dingin, disiplinli bir sayfa haline geliyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. CL'ye sahip olan arkadaşlar üfürükçüye müfürükçüye gitmeye gerek yok. Sonuçta bugün yaşadığımız günümüz Türkiye'sinde birçok insanın altında motor bile yokken altında ama 94 ama 95 model CL 1.3 de olabilir, 1.6 da olabilir. Araba olması bile bir keyiftir. Yani bir yerden bir yere gittiğinde kapısını açabileceğin, marşını çevirebileceğin, işte aileni bindirebileceğin veya trafik ne kadar sıkışık olursa olsun metro hariç bir kalemde gidebilebileceğin veya bağımsızca sadece ailenle gidebileceğin, ayağını yerden kes tırnak içinde arabası olan bir arabam var. Yani şimdi soruyorlar CL tutuluyor mu, öbürü tutulmuyor mu, bu tutuluyor mu? Ya ay tutulduktan sonra hepsi tutuluyordur. Kardeşim şimdi Hani şimdi bilmiyorum burada böyle şeyler söylenir mi de ben söylemeden duramam zaten. Onun için söyleyeceğim. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani ben 55 yaşındayım. Ben bu atasözleriyle büyüdük biz. Şimdi 130 bin liram varsa veya arabanın bakımına kullanımına bağlı 140 bin 150 bin dürüst bir binici veya satıcıysan 140 bin liram var ise plastik manifold 4 nokta CIA, hatta bana kalırsa 1.8 artık, çünkü yakıyor muydu, yakmıyor muydu, cart mıydı, curt muydu devri bitti. Akşam yatıyoruz 24, sabah kalkıyoruz 23, öğleden sonra 22, akşam namazında 20 liraya düşen bir benzinle karşı karşıyayız. Tüpe de aldanmayın. Tüp 10 lira olunca bakın işte konudan konuya geçiyor. Bağlı çünkü hepsi birbirine. Tüp 10 lira olunca siz zannediyorsunuz ki ucuz yakıyor. Halbuki bir buçuk günde bir tüp yanaşıp 100 liralık tüp, 150 liralık tüp attırıyorsunuz. Bu tork diyorlar ya, güç, itici güç falan. Şimdi oralara girmeye gerek yok. Bu arabalar o arabalar değil. Yani Vectra'sı, Toyota'sı 22. el araba bunlar. Ama biri iki güç ittiriyor, biri bir güç ittiriyor. Yani iki güç ittiren dediğim tüp. İki güç, iki birim ittiriyor ki benzinde bir birim ittirdiğini karşılasın diye. Benzin 23 lira veya 22 lira fark etmez. Bu 10 lira 20 lira. Ne oldu şimdi? Bu 20 lira ittiriyor. İki tane ittirmek zorunda ki bundaki performansı yakalasın. Bu sefer ne oldu şimdi? Bu hadi 18 yaktı. Bu 20 lira yaktı. Kim zarar gördü? Arabanın kendisi zarar gördü. Çünkü bu adam bunu üretirken, arabayı üretirken benzin sıvıyla, itiş gücü sıvıyla olsun diye, hatta önden çekiş yapayım da dağlara taşlara da tırmansın diye düşünmüş. Koca koca adamlar yapmış. Sen tüp gaz denen bir şeyi içine, ben de dahil. Yani ben şehir içinde benzinle kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Şimdi CL neden tutulmuyor? Ya şimdi bu söylediklerim tamamen örnekleme üzerinedir. Benim orta halli bir kendime göre bir bütçem var. 140 milyar. Ben o 140 orta halli, yani şu an itibariyle konuşuyorum. Ben fiyat belirleyici bir insan değilim. Öyle bir durumum da yok. Öyle bir makamım da yok. Olmasın da zaten. 140-150 bin liram varsa işte her ne kadar daha önceki videolarda söylediğimiz gibi hava yastığı, ABS şu bu işe yaramıyor pek bunlarda dediğimiz videolarda Klimasını sorarız. Aktif midir, değil midir? İşte CIA mıdır, şu mudur, bu mudur şeklinde. Benim bunları sorma <clears throat> alternatifim var, gücüm var. Yani gücü olmayana göre gücüm var. Bir de benden ileride olanlar var. Ben de onlara göre gücü olmayan oluyorum yani. Matematik gibi oldu biraz ama hep böyle ama. Şimdi ben de o zaman soruyorum. Klima var mı, şu var mı, bu var mı? Onu alıyorum. Ben tabii ki CL'yi beğenmem veya tutmam. Bu sefer ben kızıma da derim ki kızım CL tutulmuyor. Ama 75-80 bin liram, misal veriyorum, rakamları bir milletin ekmeğini oynamayalım. 75-80 bin liram olsa kuru direksiyon dedikleri CL alsam, hatta direksiyon ön camlar otomatik olmuyor galiba, çok da bilgim yok. <clears throat> Onu aldığım zaman da işimi göreceğim ama 70-80 bin liralık bir bütçemiz var. CL tutulmuyor. Tutulmaz olur mu? 80 bin lirası olan adama tutuluyor. Ayağını yerden kesiyorsun. Bak adı üstünde. Hani halk tabirleri kullanıyorum. Zaten daha başka tabirler kullanamam. Ayağını yerden kessin. Al bir tane marka vermeyeyim şimdi. Şundan da bir ayağını yerden kessin diyor. Ben şahsen kendi adıma söylüyorum. 3 tane araba var bende ama ben 700 milyarlık veya 700 bin liralık araba alacak bir adam değilim. Zaten almam da, beni Ford'dan başka hiçbir şey bindiremezsiniz. O ayrı bir şey de. Yani CL dediğiniz karbüratörlü ne sakıncası var? Tabi zorlukları olacak. Karbüratörlü. İyi bir usta onu vürtle, pas sökücüyle, ne bileyim vakumla, şunla bununla o karbüratörün temizliğini, ayarını, işte onun bir üst segment dediğimiz CF'yi, yani kafa koymuş oraya, o kafayı söküyorsun, içinde dengeleyicisi var falan filan. Yani boğaz kelebeği temizliğini, yani şeyin, karbüratörün bir üst segmenti. Boğaz kelebeğinin temizliğinde genelde o aksırık öksürük değişiyor, düzeliyor. Zaten ne bekliyorsun karbüratörlü arabadan fazla? Bir de o yetmezmiş gibi üstüne bir de tüp LPG bağladım. Yani ben son artık bu işleri terk ediyorum dediğimde benim arabam inşallah denk gelir. Hiç tüp takılmamış benzinli bir Ford Escort ve mümkünse 1.8 al. 1.8 de tutulmuyor mesela. Onun için CL kullananlar üzülmesinler. Yarın bütçeleri biraz daha ileri gittiğinde CLX alırlar. Bu kendi segmenti içinde aradaki fark bu. Yani o da öldürmüyor, güldürmüyor. Bu da öldürmüyor, güldürmüyor. Yani CLX alınca yokuş kalkış desteğine basıyorsun. İşte viraj kaydırması düğmesine. Böyle bir şey yok ki. Hallice. Ya hep söylüyorum ya, kullanıma bağlı. Onun için çok uzatmadan bitireyim.
CL aracı olanlar kesinlikle üzülmesinler. Ayaklarını yerden kesiyorlar. Arabalarının bakımını yaptırsınlar. Rolanti motorunu şimdi buraya sokmayayım. O ayrı bir başlık. Zaten bıktım. Her gelen soruda rolanti motorunu değiştir. Çünkü hep sorun aynı yerde kilitleniyor. Rolanti motorunu değiştir demekten bıktım. Ama o ayrı bir konu. Onu başka türlü anlatacağım. O biraz daha kendi içinde sarmalları olan bir konu. Rolanti motoru yani 12-13 tane kronik şeyini biliyorum dediğim işte onlardan bir tanesi de bu. Yani bir tanesi arka tekerlek rulmanları. Lakayı sevmez bu arabalar. Mesela lakayı sevmez diyorum. CL'lerde lakayı sevmez ama CLX'te gördüğü zararı CL'de görmez. Bak şimdi onun da artıları var. Bir kere temkinli gidiyorsun CL olduğu için karbüratörlü dinliyorsun arabayı, şu oluyor bu oluyor. Onun için sizden ricam CL'ye sahip olan arkadaşlar bir an önce değiştireceğim diye uğraşmasınlar. CL'den neden bahsetmiyorsun abi diyenler oldu. CL'nin neyine bahsedeyim? Zaten 80 bin liralık bir araba. Yani artı eksisi var. 70 bin 90 bin aralığında. Bakımına temizliğine bağlı. Ya 80 bin liralık arabanın neyini bahsedeceğim? Ayağını yerden kes arabası bu kadar. Kötü anlamında değil ki. Yani hatta kafa bile karıştırmayacak bir modele sahip bir araba yani. 94 CL bitti. Kuru direksiyon yani havalı değil, power değil, bir şey değil. Camda kesin konuşmayayım da otomatik var yok önemli değil. Ya bildiğin karbüratörlü H73 Anadolu HO. Fark eden bir şey yok. Ama bu Ford. Ya onu atlamayın yani. O Ford o. Onun için hiç öyle takılmayın. Bende CL var. Aman CLX yapayım. Ha para olsa yap. O ayrı konu. Ama öyle işte genelde onlarda klima 1.6'sı da aynı. Ha, zaten adı üstte 1.3 az çeker, 1.6 işte kıvamlı. Ha, enjektöre yani enjeksiyona geçtiği zaman durum biraz daha farklılaşıyor. Ama onda zorlukları var. Ha, bende var şimdi bir tanesi. Al benzin filtresini değiştirdik. 2-3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün tekleyecek araba. Anca o filtre doluncaya kadar falan. Onun için kimse üzülmesin. Sorularınız geldikçe ben artık bu şekilde çözüm buldum. Çünkü hem Face sayfası bir de yazıhaneyi açtık. Oraya üyeler geliyor. Bizim ekiplere İzmir ve ili ve çevresi. Onu kullanmak istiyorlar. Biz de kullandırıyoruz menfaatsiz bir şekilde. Bir maçber çalışmamız var. Buraya da attık. Kalıbı çıkarttık ettik. Güzel bir şey oldu. 5 aşamalı. Birisi fiziki aşama. Sağ sol sol sağa geçtiği zaman onları sonra detaylı göstereceğim. Bir de bir gösterge çalışmamız var. Bir arkadaşımızla konuştuk. İşte 26 renkten oluşan bir modüler bir sistem. Gaziantep'li bir kardeşimiz şey yapmış. Tabii hoşuma gider veya Beni yormayacak bir şey olursa neden olmasın diye düşündük, konuştuk bakalım. Herkese iyi günler diliyorum, kazasız belasız. Sorularınızı artık buradan beklemeyin yazarak. Gerçekten vaktim yok, özellikle gündüzleri. Şimdi bu tatil gününde kızımın teşviğiyle <laughs> böyle bir video çekmeye karar verdik ve hadi dedik bir deneme yapalım. Bu da biraz uzun sürdü bu ama ben dakika makka hesabı yapamıyorum. Hep bilen biliyor yani. Ben bittiği yerde bir kesiyorum. Şimdi bitmeden nasıl keseyim yani? Buradaki dakika bitecek. Ben onu takip edemem. Sıkılan da seyretmesin. Onu hep söylüyorum yani. Biraz kaba oluyor ama sıkılan seyretmesin. Mecburiyet yok çünkü. Yani onun için CLC arkadaşlar gönüllerini ferah tutsunlar. Yani inşallah bir gün CLX alırlar dersem de çok komik olur. Sanki böyle Mercedes alırlar bir gün der gibi oluyor. Abi kalın yerinizde, kıpırdayacak zaman değil. Ayağını yerden kessin, öyle değil mi? Ayağını yerden kessin arabası. Bu kadar. Altında arabam var. Bak şimdi benim altında araba var kapıda. İyi ya da kötü. 2 metre ötesinde de, hadi marka vermeyeyim, lüks onlarca araba var. Onlar da Alsancak'a 10 dakikada gidiyor. Ben de Alsancak'a 11 dakikada gidiyorum. Ama ikimiz de gidiyoruz. Ve otobüs beklemiyoruz, metro bekliyoruz. Yok zaten bu saatte. Şu an saat kaç bilmiyorum. 2 falandır herhalde. 1.30-2 gecenin. Ama gidebiliyoruz. Bu kadar işte. Olayı böyle düşünüp mutlu olun. Herkes Allah'a emanet olsun.